Hepinize mer- hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber şehir yok etme oyunu oynuyoruz. Bu arada kusura bakmayın, yaklaşık iki aydır video çekmiyorum. Yani yani e, çok işlerim vardı. Bugün e, de sizin en sevdiğiniz oyunu oynayacağım. En çok beğeni ve en çok en çok görüntüleme gelen oyun. Şimdi böyle sırayla bütün şehirleri yok edeceğim. O yüzden başlayalım. Ama bu videoya sığmazsa bir sonraki videoda devam edeceğim. Şimdi dinozorla başlayalım. Bakalım ne yapacak dinozor. Bir tane de şundan. Üf. Yalnız efsane çıktı bu. E şehrin zaten hiçbir yeri kalmadı ki. Bir tane de şununla yok edelim. Pa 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 pa. Şöyle bükür bükür bükür. Vur vur vur. Bükür bükür bükür. Vur. Tamam. Birinci şehrimiz bitti. O bu binaya neden bir şey olmuyor? Bu binayı neyden yaptınız? Oh be, sonunda oldu. Şimdi birinci şehrimiz yok oldu. Ay şurada da varmış. Pa pa pa. Piyu piyu piyu. Piyu piyu. Durun bize. Piyu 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 piyu. Tamam. Birinci şehrimiz yok orada. Şimdi ikinci şehrimize geçelim. İkinci şehrimiz bakalım neymiş? Karanlık. Teknolojik. Arkadaşlar az önce reklam çıktı. Şimdi devam edebiliriz. Ahtapot göndereceğim bir tane. Havadan gelsin. Şimdi bir tane de şundan göndereyim. Bakalım ne yapacak. E ben neredeyim? Bu arada burası galiba teknolojik şehir. Yok et her şeyi, yok et, yok et. Pat pat. Karşıda da var. Koş koş koş. Ay. Vur. Sardır sardır. İkinci şehrimiz de bitti. Bir saniye. Evet arkadaşlar geldim. İkinci şehrimiz de yok orada. Şimdi üçüncü şehre geçelim. Üçüncü şehrimiz şehir değil galiba. Böyle bir yer.
Aa, balonlar altta kaldı. Biraz daha koyacağım. Oh be, sonunda sıçramaya başladı yukarı. Bütün balonlar çıkıyor. Şimdi hemen şuraları da yıkarım. Pat. Yık yık yık. Şunun da şurayı da yıkarım hemen. Pat. Tamam. Şimdi dördüncü şehre geçelim. Dördüncü şehrimiz. Evet arkadaşlar, yine reklam çıktı. Neyse. Şimdi e, beşinci şehrimiz miydi bu ya? Neyse, atom bombası gönderelim. Beşinci şehrimiz tek de yok olsun. Hadi sen de yıkır be. Neyden yaptılar seni? Bir tane daha. Arkadaşlar. Bu bina neden yıkılmıyor ya? Durun bir saniye. Ya bu ne ya? Ha. Ha, aşağı gönderdik. Şunu da gönderelim. Tamam, hadi bay bay. Yıkırmadınız, ben de böyle yaptım. Şimdi a beşinci şehrimiz değilmiş. Beşinci şehrimiz uzay şehriymiş. Şimdi hemen uzay şehrini de yok edelim. U F O ile yok edeceğim burayı. Hop hop hop. Bu videoda var ya çok kolay oldu. Hemen her şeyi yok ettik. Yani bu sefer. Şimdi bir de yukarı çekelim. Oh, mis gibi mis. Bakın dünyalar, ben U F O'yum. Ve benim şimdi uzaylı var. Neyse, bu şehir de yok oldu. Şimdi altıncı şehrimiz galiba hava. Arkadaşlar yine reklam çıktı, olsun. Beşin, ay altıncı şehri, şehrimiz havalimanı. Havalimanı da yok oldu. Yani çok kolay oldu. Şimdi bu. Evet. Buranın ismini bilmiyorum ama fabrika gibi bir yere benziyor galiba. Şöyle bir tane yanardağ yaparım. Nereden çıkacak yanardağ? Aa, arkadan çıktı. Şu neymiş? Aa, asit yağmuru. Asit. Aa, yanardağ da patlıyor. Bum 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 bum. Evet, burası da yok oldu. Yerler bütün asit, asit oldu. Şimdi şurayı da hemen aşağı çöktürelim. Yoksa yok olmaz bu binalar. Neden yapıldığını ben de bilmiyorum. Yok olmuyor bazı binalar. Sen de git.
Şimdi diğer binamız bu. Son binamız arkadaşlar bu. Evet arkadaşlar, geldim. Bu son son şehrimiz, binamız derken son şehrimiz. Şimdi uçak saldırısı yaparım. Bayağı bir attım, bayağı bir attım. Şeye bakar mısınız, dönme dolaba? Dönme dolap mıydı? Neydi o? Dönme dolap. Aa, gemilere bakın. Suda gemiler var. Bir saniye, buradan su saldırısı yapabiliyor muyduk? Su saldırısı yapabiliyorduk değil mi burada? Su vardı. Şu muydu su? Hayır, bu şimşekmiş. Bu ne? Bu rüzgar mı? Evet, rüzgar abi ya. Ben de asit saldırısı. Ah, su. Bakın su yapıyorum. Hop hop, her yer sordu. Tamam. Son şehrimiz de yok oldu. Ve arkadaşlar bu videonun burada sonuna gelelim. Bir daha bir sonraki videoda görüşürüz. Hepinize bay bay.